Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flory ile birlikte Minecraft oynayacağız. Yeni seed'deyiz. Çünkü diğer seed çok kötüydü. Evet. Videoya selam de.
KAANT24 diyor ki videoya selam de. Weird diyor ki selam arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar, bu çocuk size selam diyor. Bu çocukla daha fazla Minecraft gelmesini istiyorsanız like atın. Sadece like. Abone istemiyorum. Veya abone daha iyi olur. İkisini de yapın. İkisini yapanlar kral. Arkada ben Fall Guys oynuyordum.
Weird diyor ki yak joe.
Arkadaş çağırdı beni Minecraft videosu çekelim diye. Tamam dedim kıramayıp.
Weird, tat rüyalar gelişimini yapt. Yeniden canlanma noktası ayarlandı.
Bu video
KAANT24, tat rüyalar gelişimini yapt.
Bu videoda
KAANT24 diyor ki bulletin videoda. KAANT24 diyor ki 1 Maraya inses. Weird diyor ki Bishiru Mara var. Weird diyor ki Spamda bile var. KAANT24 diyor ki 2 koi bulkaz.
Götürürmüş arkadaşımız.
Weird diyor ki gotururum istersen. KAANT24 diyor ki ok. Weird diyor ki sen castle biraz.
Arkadaş bana kasılıyor. Kasılalım o zaman. Hemen şuradan inelim. Oyunun ilk kuralı tahta kazma yapacaksın.
KAANT24, TAS Devri Gelişimini yapt.
Sonra gideceksin. 6 tane taş kazacaksın. Bu kadar. Hatta birazcık da kömür kazacaksın. Birazcık kömür kasacağız. Taş kazmayla kazmak bir asır sürüyor, o yüzden yapmayacağım. Crafting table orada kalmış, hemen alalım. Şöyle çubuk 2 tane, 4 tane oldu.
KAANT24, Jelisterm Jelisamini yapt.
Keşke şu çevirim olmasa var ya. Öyle artık he. Arada sesli video, arada arkadaşımla birlikte Discord'da da videolar gelecek. Discord'suz da gelecek çünkü onun bilgisayar salondaymış. Ailesi de salonda oturduğu için <laughs> şu anda benle birlikte salonda ailesiyle
Word die ki komer kazermsen sen.
video çekiyoruz.
Word die ki ben yemekleri piser cm. KAANT24 die ki kastanki.
Şöyle kömürleri verelim.
Word die ki hikoisana ozamanm.
Birazcık bir keşife çıkalım. Keşife ne demektir? Keşfe çıkalım. Keşke 3 tane demirim olsa ya. Şura mağara mıdır?
Word die ki hajmerson maiden jidlim.
Şura mağara mıdır?
KAANT24 die ki olur.
Bura mağara mıdır? Bura mağara değil. Abo. Bura galiba mağara. Bura mağara değildi, evet. Bir tane bari demir olsaydı.
Word die ki 16 tain mesale yaptım. Word die ki spamagel. KAANT24 die ki h.o. Word die ki I. KAANT24 die ki keepin varm. Word die ki bend var. Word die ki sendikan m. KAANT24 die ki sen anka banata jalio.
Arkadaşlar, arkadaşımız ölmekten korktuğu için gitmiş Keep Inventory açmış.
Word die ki ok. Word die ki nerdizan sen.
O yüzden kendimi bir türlü öldürüp oraya gelmem lazım.
KAANT24 die ki jalio mu.
Şunlarla boyayalım kendimizi.
KAANT24 duvarların arasına SKT. Yatins veya yüklenmiş bir diriltisiniz yok veya SKM.
Nerede bu çocuk şimdi?
Word die ki olalim me.
Kaant 24 dier ki nier. Word dier ki bulas mac isen. Kaant 24 dier ki okol.
Arkadaşlar, arkadaşım Discord'a gelmediğinde çok konuşmayı unutabilirim arada. O yüzden sessiz olabilir yani. Hatta isterseniz size chat'i de açayım.
Word yuksek bir yerden dustu.
Buradan görebilirsiniz konuşmalarımızı.
Word dier ki hegel.
Burada mağara var. Abo. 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 Mağaraya bak. Mükemmel. Creeper.
Kaant 24 dier ki yarim kalp. Word dier ki gel.
Ölüyorum. Ölüyorum. Flory. Eyvallah.
Kaant 24 dier ki I. Word dier ki np.
Birazcık canımız da olsun. Ya ben neden? <laughs> Aman. Bana ne?
Kaant 24 dier ki lan. Word dier ki noldu.
Arkadaşlar ametist odası var.
Kaant 24 dier ki ametst odasi buldfim.
Hell yeah. Birazcık blok kasalım. Çatlaklar gelmiyormuş, onu öğrendim.
Word dier ki asel kokan yap kam. Kaant 24, Kanavar afx jelisamini yapt.
Şuradan gideceğiz. Allah Allah.
Word dier ki komer lazım.
Hayırdır? Seni 2023 Baba Piro skill'leriyle öldürürüm. Öldüremem, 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 öldüremem.
Weird, Donan medan jelisamini yapt.
Yardım, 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 yardım. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Hala kovalıyor, hala. I'm cooked. <laughs> Aa, burada da var, burada da var. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, burada da var. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır.
Weird, Sa ol, Bugun deal Jelisamini yapt. Kaant 24 die key off. Kaant 24 die key yarden. Kaant 24 die key yardum. Kaant 24 die key all cm.
Yemek yiyelim, yemek yiyelim.
Weird die key Jalium.
Dur yürüme. Eğil. Çök kapan tutun yap. Merhaba.
Kaant 24 die key git misler.
Allah Allah.
Weird die key nerden giddy ensign.
Allah Allah. Hayır hayır hayır, gitmemişler, gitmemişler. Koşuyorlar bunlar. Bunlar niye koşuyor?
Kaant 24 die key help. Kaant 24 die key help. Weird die key Jalimi yam. Weird die key jealous yalunu bulamadm. Kaant 24 die key der taraf. Weird, Kanavar afks Jelisamini yapt. Kaant 24 die key ben jealousy m.
Aura farmlamam lazım.
Weird die key gel.
Hayır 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 hayır. Koş koş, sadece koş, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana sakın bakma, arkana bakma, arkana bakma. Cave diver oldum ben. Ben cave diver'ım.
Kaant 24 die key gel. Weird die key als. Kaant 24 die key pardon caps. Weird die key mesalatum. Weird die key nbp. Weird die key np. Kaant 24 die key I. Kaant 24 die key oradil. Weird die key np. Weird die key near. Kaant 24 die key gel.
Gel artık. Koçum gel. Hele şükür. İntikam.
Kaant 24 die key intikem alak.
Word dier ki bikal. Word dier ki kokan atame sana.
Let me know, do you love me? I just in the
Kaant 24 dier ki I.
Let me Let me know.
Word dier ki NP.
Ha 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 ha.
Word dier ki komer lazım.
Benim yarim ince takar gerdana gerdana oy gerdana.
Kaant 24 dier ki bulu ruz.
Burası o kadar maden gibi değil ya. Bu nasıl maden hocam? Azıcık 4-5 tane kömür çık. 4-5 tane.
Kaant 24 dier ki yrnm kalp. Word dier ki yemek item. Kaant 24 dier ki I. Word dier ki NP. Word dier ki 21 mesale eader.
Çok kötü bir oyuncuyum ya. Ciddi diyorum. Dur bekleyelim. Bekleyelim. Karnınız açken oyunda ve canınız azsa, yani can doldurmak için yemek yiyorsanız yemek yedikten sonra sakın koşmayın. Koşarsanız canınız gram dolmaz. Çok az dolar.
Word dier ki night vision istermisen. Kaant 24 dier ki bidden. Kaant 24 dier ki oler abe. Word dier ki bikal. Word dier ki akimizide varium.
Arkadaşlar, sizin daha iyi görebilmeniz için Night Vision abo.
Kaant 24 dier ki olur.
Hayır, hayır, hayır.
Weird, Creeper tarafından havaya kuruldu. Kaant 24 dier ki lan. Word dier ki tiplanabilir miyim sana? Kaant 24 dier ki tiplan. Kaant 24 dier ki biker leak.
Eğer
Kaant24 dier ki her video 1 hakms var. Word dier ki hebi.
O ses neydi? Devam, devam, devam. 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 Hmm. Hmm. Hmm.
Kaant24 dier ki in yarim kalp. Word dier ki burakotu. Kaant24 dier ki dur. Kaant24 dier ki bikal. Word dier ki baska yerden jidlim.
Arkadaşlar bu taktiği öğrenin.
Kaant24 dier ki yatak it.
Arkadaşlarınızla falan oynuyorsanız ve tek oynuyorsanız da olur.
Yeniden ken lanma nuktas a yarland.
Checkpoint alıyorsunuz, sonra kendinizi öldürüyorsunuz.
Kaant24 dier ki ver. Kaant24, word tarafından kat lidildi.
Allah.
Kaant24 dier ki I. Word dier ki NP. Kaant24 dier ki lan. Word dier ki nice devam. Kaant24 dier ki night vision giddy.
Night Vision'ımız gitti. Night Vision bas bize. Eyvallah.
Kaant24 dier ki I. Word dier ki NP gel maiden. Word dier ki baska yerden.
Aman Allah'ım, ne kadar da üşendim kazmaya. Hızlı kazılsa yaparım da <laughs> çok üşendim, fazla üşendim. Allah! Öleceğim, öleceğim. Video ne kadar olmuş? 18 dakika.
Kaant24 dier ki maideni bosver. Word dier ki maiden lazım. Word dier ki set lazım. Kaant24 dier ki gel koi bulak. Kaant24 dier ki 18 dk amis video. Kaant24 dier ki imaclaro tamam layak. Word dier ki ok. Word dier ki gel jidik. Kaant24 dier ki ok.
Konuşmayı unutuyorum. Çok konuşmayı unutuyorum ve video çok kötü oluyor. Bizim ilk Minecraft videosu 51 dakikalık, çok da konuşmuyorum. Ne kadar sıkıcı bir video.
Word dier ki e nerden geldidik. Word dier ki ora deal.
Dakika sonra. Dişlerini falan fırçalarsın.
5-10 dakika sonra videoyu bitireceğim.
KAANT24 die key semi. Word die key F. KAANT24 die key 510 DK Yagitem. Word die key Neri. Word die key Gelbora. KAANT24 die key Misafirli. Word die key OK.
Ya bura değil, bura değil, bura değil. Neyse, yazmaya üşendim. Koyamadım ya.
KAANT24 die key gel. Word die key checkpoint alt K bide buraya.
Minecraft Pro'su işte böyle bir şey ya. Pro olmak zor. Öğren. Real. Şöyle çıkalım hemen. Oh, oh!
KAANT24, Sa OL, Bugun deal Jelisamini yapt.
Al bakın takıl. Ya bakın. Yemek yiyelim. Şimdi o dediğim kuralı şimdi çiğneyeceğim. <laughs> Flory. Biz niye kaldık burada Flory? Flory. Flory. Biz niye burada kaldık Flory? Flory ne yaptı? Galiba buradan değil ama yine de şansımı deneyeceğim. Aa. Allah.
Word die key Yuker Kazak.
Ya Flory nereye götürüyorsun bizi? Flory. Flory. Flory ne yaptın Flory? Flory.
KAANT24, Skelet tarafından vuruldu. Yatins veya yüklenmiş bir diriltisiniz yok veya SKM. Weird, zombie tarafından katledildi. KAANT24 dier ki OL. Weird dier ki ben ustium. KAANT24 dier ki gel. Weird dier ki het.
Evet arkadaşlar, şimdi köy bulup videoyu bitireceğiz. Çünkü videonun hedeflerinde bir, mağaraya inmek, iki, köy bulmaktı. O yüzden şimdi köy bulacağız. Umarım. Bu biyomda çok köy çıkıyor yani. Çıkmazsa şaşırırım. Çıkması lazım ama. Adada mıyız biz yine ya? Biz adada mıyız yine? Yeter ya. Yeter. Yeter, yeter, yeter. Yeter. Nerede bu köy? Köy neredesin? Gel pis pis. O 24 dakika. 24 uzun ama ya. Kim izleyecek? Gerçi Minecraft videosuna göre normal 24. Fall Guys falan olsaydı 15'in altında tutmaya çalışırdım da. Fall Guys değil. A at at a at a a <laughs> a at. Anladınız mı? A Sakura biyomu, Sakura biyomu, Sakura.
KAANT24 dier ki Sakura. Weird dier ki ehd koi.
Şuradan gidersek köy çıkacak. Şuradan köy çıkacak. Eminim. %100. Garanti. Garanti buradan köy çıkması lazım.
Şuradan köy çıkacak. Şuradan kesin. Kesin buradan köy gelir yani. Gelmesi lazım. Gelmezse yani köy ama yani arkadaşlar. Köy olacak. Olması lazım. Kesinlikle buradan bir köy gelir. Köy gelmezse YouTube'u bırakıyorum. Köy gelmedi ama Everest daha geldi. Sonuçta bir şey geldi. O yüzden YouTube'u bırakmıyorum. Ciddiyim. Bırakmıyorum. YouTube benim her şey. Köy.
Weird die key beret git Mike. KAANT24 die key Guvan Bana.
Köy.
Weird die key EI Biam deal. KAANT24 die key Sakura. KAANT24 die key YBM Del. Weird die key Oi. Weird die key Koi.
Evet arkadaşlar, ben dedim.
KAANT24 die key Bendid Msana.
Aura farmı yaptım yanlışlıkla. Oğlum çok güzel yerde köy he. Köyün yeri fazla iyi. Köy hem o kadar... Hayır ya, demirciyi lootlayacak, hayır.
Weird, Takmsik Jalisamini yapt. Weird, Buzlukova Maiden Okumis Jalisamini yapt. KAANT24 die key Hair. Weird, Demir Kazma Dilmi Jalisamini yapt. KAANT24 die key Kaant24 die key Hiri Lut Ladiye. Weird die key Yees. Weird, KAANT24 Tarafından Cat Lidildi. KAANT24 die key Lam. Weird die key Ne Yapton. KAANT24 die key Lan. KAANT24 die key Tplin. Weird die key TP Atom Ben AGA. KAANT24 die key Bulletin Benden. Weird die key UYU. Weird die key Sir. Yeniden kan lanma nuktas ayarland.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Word die key golemi kesem.
Bir videonun daha sonuna
KAANT24 die key bidirium video.
Böyle videoların istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Word die key sal.
Bay bay.